Bitlis'in Ahlat ilçesinde taş işçileri sıcak havaya rağmen geleneksel yöntemlerle ocaklardaki kaya kütlelerini parçalayarak taş çıkarıyor. Sabah erken saatlerinde zorlu mesaiye başlayan işçiler, Nemrut Dağı eteklerindeki ocaklarda murç, çivi, balyoz ve levye yardımıyla kaya parçalarını bloklar haline getiriyor. Meşakkatli çalışmayla elde edilen ve yörede en çok tercih edilen yapı malzemeleri arasında yer alan taşlar, atölyelerde işlendikten sonra sipariş üzerine yurdun dört bir yanına gönderiliyor. İşçilerden 46 yaşındaki Cemal İlhan, ocaklarda taş çıkararak ailelerini geçindirmeye çalıştıklarını söyledi.
Çocuğumun rızkını bundan çıkarırız. Yani zor bir meslek. Sabahın saat 5'ten akşam 4'e 5'e kadar bu güneşin altında zor koşullar altında sıcakta sıcak, soğukken de soğukta çalışıyoruz. Yapacak başka işimiz yok. Bu taş işi çok zor bir iştir. Yani diyebilirim ki bundan ağır ve zor iş yoktur. Sabah geliyoruz. Pisliği olunca kürekle hora moraların toprağını kürekle atıyoruz. Ondan sonra bir kütle halinde kaya çıktığı zaman onun hazırlığı için alttan çiviyle kesiyoruz tabanı olmadığı zaman. Karasa diyoruz malinye şeklinde uzun demirler. Onlarla arkadaşlarla toplandıktan sonra altlarına geçirip hafif oynatıyoruz. Altına bir çivi koyduktan sonra ufak çivi yardımıyla balyozla onları kesip paket haline getiriyoruz. Buradan da atölyeciler alıp götürüp Hızar'da atölyede kullanma haline getirip ondan sonra binalara götürüp kullanıyorlar. Şimdi bizim bu çıkardığımız tamamen beden gücüyle, insan gücüyle çıkarıyoruz bunları. Bunları ondan sonra atölyeciler gelip arabalarına yükleyip götürüyorlar. Yani bu bilek gücündendir, bu zorla. Burada makine kullanmıyor, teknoloji yok burada. Burada teknoloji konuşmuyor, güç konuşuyor.
Aa.